Balıkesir'in Erdek ilçesinde Kapıdağ Yarımadası'nda kamp yaptığı sırada kaybolan 34 yaşındaki Elif Kumal'dan 5 gündür haber alınamıyor. AFAD koordinesiyle yaklaşık 300 kişilik ekip karadan, havadan ve denizden arama çalışmalarını aralıksız devam ettiriyor. Olay 27 Aralık gecesi Yukarı Yapıcı Göleti çevresinde meydana geldi. İddiaya göre Elif Kumal, 37 yaşındaki erkek arkadaşı Enis G ve yanlarında bulunan bir arkadaşlarıyla kamp yaparken çift arasında tartışma çıktı. Tartışmanın ardından Kumal'ın 16 ATB 289 plakalı otomobiliyle gece saatlerinde kamp alanından ayrıldığı öne sürüldü. Sabah saatlerinde Enis G'nin 112'ye yaptığı ihbar üzerine geniş çaplı arama başlatıldı.
Alana siz bu alanı dolduracaksınız. Gün sonunda bize geliyorlar, izleklerini atıyorlar. Biz o izlekleri buraya yapıştırıyoruz. Ertesi gün planlama yapılırken o kırmızılar haricindeki yerlere.
Jandarma ekiplerinin güvenlik kameralarında yaptığı incelemede Elif Kumal'ın aracının ne Erdek ne de Bandırma yönüne giriş yaptığına dair herhangi bir görüntüye ulaşılamadı. Cep telefonundan da kaybolduğu bugünden yana sinyal alınamadı. Olay sonrası gözaltına alınan Enis G'nin yüzünde tırnak izleri bulunduğu iddia edilirken kampta bulunan 3. kişinin ifadesinde çiftin tartıştığı ve Elif Kumal'ın darp edildiği öne sürüldü. Enis G'nin ifadesinin ardından soruşturma derinleştirildi. Arama çalışmalarının 3. gününde bulunan ve kayıp araca ait olabileceği değerlendirilen plastik tampon parçasının yapılan incelemede aynı markanın farklı bir modeline ait olduğu belirlendi. Böylece parçanın olayla bağlantılı olmadığı netleşti. Soruşturma kapsamında Enis G ve yanındaki arkadaşının evleri, araçları ve bir depoda arama yapılırken çok sayıda elektronik cihaza el konuldu. Cihazlar incelemeye alındı. Öte yandan Elif Kumal'ın kaybolmadan önce kamp alanından yaptığı sosyal medya paylaşımları da ortaya çıktı. Görüntülerde kamp ateşi yer alırken erkek arkadaşının hesabından paylaşılan fotoğraflarda alkol şişeleri, bıçak ve et parçaları dikkat çekti. Bandırma'da bir tavuk fabrikasında çalıştığı öğrenilen Elif Kumal'ı bulmak için başlatılan arama çalışmaları 5. gününde devam ediyor.